Sayın yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programımıza hoş geldiniz. 20 Şubat Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 15. yarış gününde 6 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve saat 19'da birinci koşuyla birlikte İstanbul yarışlarında altılı ganyan başlayacak. Sayın yarışseverler, 20 Şubat Çarşamba günü İstanbul'da start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getireceğiz. Saat 19'u gösterdiğinde birinci koşu altılı ganyanın ilk ayağında 4 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atları 1200 metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. İdman pisti programımızda bu koşuda ilk sırayı 2 numaraya kayıtlı Fire 8 isimli safkan alıyor. 2 numaralı Fire Ateş ekranlarımıza geliyor. 16 Şubat sabahı Sefer Demir'le 847.8, 423.4'lük bir derece gerçekleştirdi. Hışman Çizik'le start alıyor. Son yarışını üçüncülükle tamamladı. 3 numaralı Diamond Dash ekranlarımıza geliyor. Bektaş Sav'la çalıştı ki dışta olan safkan 3 numaralı Diamond Dash 635.8, 422 oldu. Daniel Kaya ile koşuya katılıyor. Son yarışından 4. olarak ayrıldı. 4 numaralı Lifetime 17 Şubat sabahı çalıştı ve bu yarış için 1000'i 3, son 400'ü ise 24'lük bir galop yaptı değerli izleyenler. Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son yarışını da ilk 4 dereceye giremedi 4 numaralı Lifetime. 5 numaralı Dirty Girl'de ekranlarımıza geliyor. İçte olan safkandı. 849, son 400'ü 23.8 oldu. Müslüm Çelik'le koşuya katılıyor. Son startında tabela dışında kaldı. Sıradaki görüntümüz 7 numaralı Irish Country isimli safkana ait. 18 Şubat sabahı 850.2, son 400'ü 24.7'lik bir derece sergileyen bu safkan Ali Kaçmaz'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 8 numaralı Altın Kafes 19 Şubat sabahı 424.8, son 212.3'lük kısa bir sprint yaptı İbrahim Eser idaresinde. Adem Aslan'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 9 numaralı Venona geliyor. 636.2, 423.4'lük galobunu 18 Şubat sabahı Bahattin Akbulut'la gerçekleştirdi. Metin Hamedi ile koşuya katılıyor. Son yarışlarında ilk 4 dereceye giremedi. Saatler 19.30'u gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte Beşli Ganyan başlayacak sayın yarışseverler. 5 ve yukarı yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. Bu koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Alemin Kralı isimli safkan geliyor. 1 numaralı Alemin Kralı 19 Şubat Salı sabahı 430.5, son 214.8'lik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. Ahmet Çelik de start alıyor. Son koşusunu dördüncülükle tamamladı.
3 numaralı Acar Türk 17 Şubat sabahı çalıştı ve 1009.7 son 428.7'lik galobuyla ekranlarınıza geliyor. Furkan Yüksel'le start alacak Acar Türk son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 6 numaralı Pratik Nevzat 18 Şubat sabahı 643 son 428.5'luk galobuyla son çalışmasını tamamladı. Ali Kaçmaz'la koşuya katılıyor. Son yarışından da galibiyetle ayrıldı 6 numaralı Pratik Nevzat. 8 numaralı Oğulcanım 855 son 427.3'lük bir galop yaptı Musa Özçelik'le 17 Şubat sabahı. Oğulcanım da son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Mertcan Çelik'le koşuya katılıyor. 9 numaralı Efesli ekranlarımıza geliyor. 18 Şubat sabahı 427.8'lik kısa bir sprint yaptı. Son katıldığı yarışını üçüncülükle tamamlayan Efesli Müslüm Çelik'le start alıyor. 11 numaralı Tetina ekranlarımıza geliyor. 17 Şubat sabahı 1009.2 427.5'luk bir galop yaptı bu safkan ve Tetina'da bu yarış kapalı gözlük aksesuarı çıkartıldı değerli izleyenler. Gökhan Bektaş da start alacak. Son yarışında tabela dışında kaldı Tetina. 12 numaralı Güldür Güldür 644 son 428'lik bir derece sergiledi. Gökhan Yıldız da koşuya katılıyor. Son koşusunu ikincilikle tamamladı. Son olarak görüntülerimize 13 numaralı Baba Selver isimli safkan geliyor. 856 son 428'lik bir derece gerçekleştirdi 18 Şubat sabahı Sadık Kurt'la Adem Aslan'la start alacak ve son katıldığı yarışını ikincilikle tamamladı. Sevgili yarışseverler, saatler 20'yi gösterdiğinde 3. koşu olan Ümit Yaşar Oğuzcan adına düzenlenen kısa vade 7 koşuda 4 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve ilk olarak görüntülerimize bu koşuda 2 numaralı Baba Arif geliyor. 2 numaralı Baba Arif 16 Şubat sabahı 1000 metrelik bir galop yaptı. Bu galopun son 200 metresini izliyorsunuz. 1000'i 10.8, 400'ü 29.2 oldu. Akın Sözen'le koşuya katılıyor. Son yarışını dördüncülükle tamamladı. 3 numaralı Ben Halil içteki Kır Safkan 19 Şubat sabahı Ramazan Karabulut idaresinde bir kenter yaptı. İlker Soyat'la 77 günlük aranın ardından koşuya katılıyor. Son koşusunu ikincilikle tamamladı. 4 numaralı Çelikman 18 Şubat sabahı Şinasi Gökçe idaresinde 642.3 son 400'ü 28.3'lük bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışını ikincilikle tamamlayan bu safkan Ayhan Kurşun'la koşuya katılıyor. 5 numaralı Fatiha 17 Şubat sabahı 853.8 426.4'lük bir derece gerçekleştirdi. Müslüm Çelik'le start alacak. Son yarışından da galibiyetle ayrıldı. 7 numaralı Ulu Batur 17 Şubat sabahı 854.5 son 426.5'luk bir derece sergiledi. Furkan Yüksel'le start alacak. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi.
Sevgili yarışseverler, saatler 20.30'u gösterdiğinde 4. koşuyla birlikte Üçlü Ganyan başlayacak. 4 yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesi 1400 metre mesafede sentetik kum pistte koşulacak ve ilk olarak görüntülerimize 2 numaralı Ganim isimli safkan geliyor. 2 numaralı Ganim içteki kır safkandı. 1000'i 10.7, 400'ü 29 oldu ve Ganim'e bu yarışında dil bağı aksesuarı takıldı. Urfa'dan geldikten sonra uzun aranın ardından iki yarış görmüştü. Gökhan Gökçe ile start alacak Ganim. 3 numaralı Kurabiye Canavarı 18 Şubat sabahı 641.7, 426.3'lük bir derece gerçekleştirdi. Müslüm Çelik'le koşuya katılacak bu safkan son yarışını ikincilikle tamamladı. 5 numaralı Taysat'ta 19 Şubat sabahı Suat Özkan'la bir kenter yaptı. Taysat'a bu yarışında dil bağı aksesuarı takıldı. Gökhan Yıldız'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 6 numaralı Tumbul Yalaz 18 Şubat sabahı 853.5, 427'lik bir derece gerçekleştirdi. Gününde en iyi derecelerinden birini yaptı Tumbul Yalaz. Ahmet Çelik de start alacak. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 7 numaralı Bonjour El Semavi ekranlarımıza geliyor. 16 Şubat sabahı çalıştı. Dışta Küçük Prenses'le birlikte. İçte olan Bonjour El Semavi'nin 1011.2, 430 oldu. Ali Kaçmaz'la start alıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Sıradaki görüntümüz 9 numaralı Küçük Prenses'e ait ki aynı görüntü ve Küçük Prenses dışta, içte bu koşudaki rakibi 7 numaralı Bonjour El Semavi var. 1000 lira 11.2, 400 lira 30 oldu. Küçük Prenses Işman Çizik'le start alıyor. İlk yarışında tabela dışında kaldı. Saatler 21'i gösterdiğinde 5. koşuyla birlikte 3 yaşlı İngiliz taylarının 1300 metre mesafeli sentetik kum pistteki yarışı başlayacak değerli izleyenler ve bu koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Find the Way isimli safkan geliyor. 18 Şubat sabahı Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde çalışan bu safkan 635.6, 423'lük bir derece gerçekleştirdi. Bugüne kadar katıldığı iki yarışını da arka arkaya kazandı. Tolga Yıldız'la koşuya katılıyor. 2 numaralı Agents Dream dıştaki safkandı. Bu safkandan kulaklık aksesuarı çıkartıldı bu yarışında. 1000'i çift 0.2, 424'lük bir derece gerçekleştirdi. Gökhan Yıldız'la start alacak. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 3 numaralı Fury 638.5, son 425.3'lük bir derece gerçekleştirdi. Akın Sözen'le koşuya katılıyor. Son yarışını üçüncülükle tamamladı. Sıradaki görüntümüz 5 numaralı Gold Polat isimli safkana ait. 16 Şubat sabahı 1002.8, 424'lük bir galop yapan Gold Polat Ahmet Çelik'le start alacak. Son koşusunu üçüncülükle tamamladı.
6 numaralı Lobo Negro 18 Şubat sabahı Volkan Yüksel'le bu yarış için yapmış olduğu 639.6, son 400'ü 25.8'lik galobuyla ekranlarınıza geliyor. Hışman Çizik'le start alacak, son yarışını dördüncülükle tamamladı. 7 numaralı Order of the Rose ekranlarımıza geliyor. 849.8, son 400'ü 24.5'luk galobunu 18 Şubat sabahı gerçekleştirdi. Halis Karataş'ta 88 günlük ara sonrası start alacak. 4. olduğu son yarışında. 8 numaralı Son of Utopia bu safkana bu yarışında kapalı gözlük aksesuarı takıldı. 16 Şubat sabahı 1000'i 1.3, son 400'ü 24.3'lük bir galop yaptı. Ayhan Kurşun'la start alacak. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 9 numaralı Wild Ocean ekranlarımıza geliyor. 18 Şubat sabahı 422'lik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. Müslüm Çelik'le start alacak. Son yarışını ikincilikle tamamladı. Bu koşuda 11 numaralı Mystic Green'le de eküri olarak start alacak. 10 numaralı Cool Image ekranlarımıza geliyor. Bu safkana da bu yarışında dil bağı aksesuarı takıldı. 17 Şubat sabahı 849.6, son 400'ü 24 oldu. Furkan Yüksel'le 67 günlük ara sonrası start alacak. Son koşusunu üçüncülükle tamamladı. 11 numaralı Mystic Green'de 425.2'lik kısa bir sprint yaptı. İlker Soyat'la start alacak. 9 numaralı Wild Ocean'la ekürü koşuyor ve son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Sevgili yarışseverler, saatler 21.30'u gösterdiğinde 6. ve son koşu koşulacak İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 15 4 ve yukarı yaşta İngiliz atı 2100 metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bunlardan ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Andiamo geliyor. Andiamo 17 Şubat sabahı bu yarış için 850, son 424'lük bir derece gerçekleştirdi. Son katıldığı yarışından da galibiyetle ayrılan bu safkan aprantisi Mertcan Çelik de koşuya katılıyor. 2 numaralı Cersei 1000'i 2.3, 424'lük bir galop yaptı. Daniel Kaya ile start alacak. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Son koşusunda tabelayı tamamlayan 3 numaralı The Flamingo 422'lik kısa düzlük sprintini 18 Şubat sabahı Bektaş Sav idaresinde tamamladı. Burun bandı aksesuarı kullanacak ve son katıldığı yarışında 4. olmuştu. Aprantisi Burak Akçay ile koşuya katılıyor The Flamingo. 4 numaralı Kvoike ekranlarımıza geliyor. 16 Şubat sabahı 1200'ü 1.18.8, 1006 428.5'luk turvakar bir galop yaptı. Bu safkana bu yarışında dil bağı aksesuarı takıldı. Furkan Yüksel'le start alacak. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 5 numaraya kayıtlı Matchless ekranlarımıza geliyor. 1000'i 4.8, son 425'lik bir galop yaptı bu safkan. Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Sıradaki görüntümüz 6 numaralı Uçanok isimli safkana ait. 15 Şubat sabahı 1200'ü 1.20, 1000'i 5.8, 425.6'lık galop yaptı. İlker Soyat'la start alacak. Son yarışını dördüncülükle tamamladı.
7 numaralı Black Wasp ekranlarımıza geliyor. 1200'ü 1.16, 1002.5, 423.7'lik bir galop yaparken üzerinde Şinasi Gökçe vardı. 274 günlük uzun aranın ardından Ayhan Kurşun'la start alacak. 8 numaralı Gaddara 16 Şubat sabahı 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 1.8, son 400'ü ise 23.8 oldu. Tolga Yıldız'la koşuya katılacak olan Gaddara son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 9 numaralı Engel Yok 19 Şubat sabahı 424.7 son 213'lük kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. Akın Sözen'le koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 12 numaralı Can Güvenli ekranlarımıza geliyor. 18 Şubat sabahı bu yarış için yapmış olduğu 638.2 424.8'lik galobunu izliyorsunuz. Halis Karataş'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 13 numaralı Hayfa 18 Şubat sabahı 637 son 424'lük bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını tamamladı. Ali Kaçmaz'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 15 numaralı The Grey geliyor. Bu safkana bu yarışında kapalı gözlük aksesuarı ve dil bağı aksesuarı çıkartıldı değerli izleyenler. Gökhan Gökçe ile start alacak. 848.5 423.7'lik bir galop yaptı. Değerli izleyenler, 20 Şubat Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 15. yarış gününde 6 koşulu yarış programında saat 19'da birinci koşuyla birlikte İstanbul yarışlarında altılı ganyan başlayacak. Gündüz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 7 koşulu yarış programında ise saatler 15.30'u gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Değerli izleyenler, 20 Şubat Çarşamba günü İstanbul'da start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getirdik ve böylelikle İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.